Polis ekipleri şehir merkezinde eş zamanlı denetim yaptı. elli iki personelin katıldığı ve dört ayrı noktada gerçekleşen eş zamanlı denetimde yedi yüz otuz iki şahıs ve üç yüz kırk altı araç denetimden geçti. Bilişim sistemlerinin kullanılması, hırsızlık suçundan iki yıl bir ay kesilmiş cezası olan bir şahıs, üç ayrı dolandırıcılık suçundan bir şahıs ve yabancı uyruklu bir şahıs gözaltına alırken yoklama kaçağı olan iki şahsa gerekli tebliğ yapıldı. Trafik yönünden yapılan denetimlerde dört sürücüye ehliyetsiz araç kullanmaktan, iki sürücüye emniyet kemeri takmamaktan, on bir sürücüye sigorta muayenesiz araç kullanmaktan, bir araca mesleki yeterlilik belgesi olmadan araç kullanmaktan toplam altmış bir bin iki yüz kırk üç lira idari para cezası kesildi. Ayrıca dört araç trafikten men edildi.
Size ehliyeti trafikçi arkadaşlara isteyince veririz.
Bekliyoruz dedim hepsini peşinde.